Hikmet teyzeciğim merhaba. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden arıyorum. Beyaz Masayı arayıp bir e, talepte bulunmuşsunuz ihtiyaçlarınız için sanırım. Onun için geldik teyzeciğim. Biz kapıdayız, aşağıdayız. Dualarınızı bekliyoruz.
Herkese bir yolda hepinize dua edin.
Amin. Cümlemize, cümlemize teyzeciğim. Zabıta Merkez yirmi iki elli dört.
Zabıta merkez dinlemede efendim.
Merkez yüz elli üç ve Beyaz Masayı arayarak alışveriş ihtiyaçları için talepte bulunan vatandaşın evine gidildi. İhtiyaç listesi alındı ve şu an alışverişe gidiliyor kendisine, bilginize.
Tamam mı? Ya çok güzel bir uygulama. Yani şu büyük marketlerin olduğu ortamda bize direkt vatandaşa destek vermesi çok güzel oldu. Ya bayağı da faydasını gördük. Bir on on beş aile geldi bize şu ana kadar alışverişe. Ya bize gelmesi, direkt vatandaşın gelmesi, arada kimse yok. Gayet faydalı oldu bence. Memnunuz yani. Devamını bekliyoruz. Şu an çok iyi oldu. Direkt hiç gelmeyen müşteriler bize geldi. Dükkanımızı görmüş oldular. Fiyatlarımızın onlarla çok fark olmadığını gördüler. Ya biz de elimizden gelince biraz destek verdik. Yani alışveriş iki yüz liralık bir çek, işte beş on liralık bir çikolata attık işlerine. Herkes memnun şu an.
Buyurun.
Bereket versin.
Çok teşekkür ederiz. Bereketli. Merhaba. Helal olsun teyzeciğim. Ne demek?
Siz o kadar yoruldunuz yavrum.
Yok, önemli değil.
Olsun. Belediye başkanımız acil şifa versin. Sizin dişiniz gücünüz rast gelsin. Çok memnunuz. Allah da sizden razı olsun. Allah devletimize, milletimize zarar ziyan vermesin. Ha. Tamam yavrum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.